Merhaba arkadaşlar. 6. sınıf 6. ünite Occupation yani meslekler konusunda işlemiştik. Kelimelerinizi de vermiştim ben size. Sorularını çözmeden önce tekrar bir hatırlatma yapalım. Cleaner, temizlik işçisi. Clean, temizlemek, dust, toz almak. Hairdresser, hair saç olduğu için hairdresser, kuaför. Architect, mimar. Waiter, garson, beklemekten demiştik. Wait, garson. Waitress, bayan garson. Serve, servis yapmak. Policeman, polis. Yani erkek polis. Fireman, itfaiyeci. Tailor, terzi. Sew ise dikmek. Dikiş, dikmek. Fabric ise kumaş. Driver, şoför. Nurse, hemşire. Patient, hasta. Singer, şarkıcı. Sing a song, şarkı söylemekten bunu hatırlayabiliriz. Aktör, bu da bildiğimiz bir kelime. Oyuncu. Actress, bayan oyuncu. Footballer, futbolcu. Year, yıl, sene anlamına geliyor. Thousand ise bin. Şimdi sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz. Bakın resimde bir görsel var. What does your aunt do? Şimdi bir kişinin mesleğini sorarken ne diyoruz? What is your job veya what do you do? Senin mesleğin ne veya ne iş yaparsın şeklinde sorularımız vardı. İki tane kalıbımız. Şimdi buraya bakıyoruz. What does your aunt do? Teyzen ne iş yapar? Burada resimde gördüğümüze göre bize kopya veriyor zaten. Singer'dır değil mi arkadaşlar? She is a singer. Evet, doğru cevabımız bu. Peki saleswoman, satış personeli, actress, she is an actress, bayan oyuncu değil. She is a waitress, bayan garson değil. Yani doğru cevabımız C dedik. İkinci sorumuza geldiğimizde I am a tailor. Ben bir terziyim ve boşluk bırakmış and I make dresses. Ben elbise yapabilirim. Elbiseler dikerim. I pull out teeth. Pull out teeth diş çekmek demek. Diş çekmek. Ben diş çekerim. Terzi diş çeker mi? Hayır. Yanlış. I help patients. Ben hastalara yardım ederim. Yanlış. Bunu nurse yapar. I serve customers. Ben müşterilere servis yaparım. Bu waiter'ın görevidir. I sew fabrics. Yani terzi kumaş diker. Cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuza baktığımızda what is your occupation? Yani occupation'la jobs aynıydı. Senin mesleğin ne? Peki B kişisi nasıl cevap vermiş? I am blank. Boşluk. I like growing fruits and vegetables. Ben sebze yetiştiririm ve sebze ve meyve yetiştiririm. O zaman sebze ve meyve yetiştiren kişi kimdir? Tabii ki çiftçidir. Peki çiftçinin İngilizcesi ne burada? Bakın burada da bir resmimiz var. Farmer değil mi? Farmer çiftçi demek. Cook, a cook aşçı. A restaurant, restoran. A baker, fırıncı. Tabii ki sebze meyve yetiştiren kişi çiftçi. Peki dördüncü sorumuza geldiğimizde Bakıyoruz dördüncü soruya. Who protects people and catches criminals? İnsanları ve hayvanları, pardon arkadaşlar, insanları koruyan ve suçları yakalayan kimdir? İnsanları koruyan, suçları yakalayan kişi itfaiyeci değil, temizlikçi değil, hasta değil, tabii ki policeman. Beşinci sorumuza baktığımızda biraz görsellerimiz fazla beşinci soruda. Yavaş yavaş oynatacağım ben. I am a waiter. Ben bir garsonum. I work in a restaurant. Ben restoranda çalışıyorum. I serve food to customers. Ben müşterilere, customers müşteri demek. Ben müşterilere servis yaparım. Which picture expresses the sentence best? Şimdi resimleri en iyi açıklayan, bu açıklamaya göre en uygun seçenek, en iyi uygun resim hangisidir diyor bize. Birinciye baktınız, bu bir itfaiyeci değil mi? Biz garson arıyoruz. B'ye bakalım. B'de garsona benzer bir resim var mı? Evet. Peki C şıkkında bir artist var, yani ressam, painter veya boyacı. D şıkkında ise bir policeman var. O zaman bizim garsonumuz yani waiter'ımız B şıkkı, waiter. Bu kelimeleri sık sık yazalım ki unutmayalım arkadaşlar. Normalde ben size yazma ödevi veriyorum. Bu kelimeleri 5 kere yazmanızı istiyorum. Tahtaya yazdığım kelimeler, konu anlatımındaki kelimeleri. Peki şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. For these questions, choose the best option to fill in the blanks. Şimdi boşluğu doldurmak için en uygun seçeneği seçiniz. Resme bakıyoruz. A kişisi bir soru sormuş ve B şahsı cevap vermiş. I work as a manager in a company. Ben yönetici olarak bir şirkette çalışıyorum. Manager yönetici demek. Peki ne sormuş olabilir ki bu mesleğini açıklamış? When did you become a manager? Sen ne zaman bir yönetici oldun? Olmaz. What do you do? Ne iş yaparsın? Demiş. Olabilir mi? Tabii ki olur. Bunu şöyle bir işaretleyelim. Are you a teacher? Sen bir öğretmen misin? Olamaz. Can you work in an office? Sen bir ofiste çalışabilir misin demiş. Yönetici bir şirkette çalışıyor. Senin mesleğin ne? Senin mesleğin ne? Ben yönetici olarak bir şirkette çalışıyorum demiş. Cevabımız B. Peki ikinci sorumuza baktığımızda A şahsı bir soru sormuş ve burada bir tarih verilmiş. Bakalım 1998 dediğine göre when do you become a nurse? Ne zaman hemşire oldun? Bu olabilir. Are you a nurse? Sen bir hemşire misin? Olamaz. Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Olamaz. Can you work in a hospital? Sen bir hastanede çalışıyor musun? Olamaz. O zaman tarih sorduğuna göre değil mi? When ne zaman demektir? Ne zaman? Tarih sorduğu için cevabımız Adana. Üçüncü sorumuza bakalım.
I am an architect. Ben bir mimarım. I blah blah yani boşluk design buildings. Ben binaları yaparım. Ben mimarsam ne yapabilirim? Binaları dizayn edebilir miyim? Evet. Can't olmaz. Don't olmaz. I am olmaz. Çünkü I am'de meslek söyleyecekse olur. I am a teacher, I am an architect diyeceği zaman am is are'ları kullanırız. Tek yapabileceğimiz yani I can design buildings, binaları yaparım. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Yine A şahsı bir soru sormuş. B cevap vermiş. In a garage. Garaj dediğine göre what is your occupation? Senin mesleğin ne? Can you repair cars? Arabaları tamir edebilir misin? When did you become a mechanic? Ne zaman bir tamirci oldun? Where do you work? Sen nerede çalışıyorsun dediği için where nerede anlamını katar. Nerede çalışır? Garajda çalışıyorum. Bir yer ismi belirtmiş çünkü. Bakıyoruz 5. sorumuza. I am a famous chef. Ben ünlü bir şefim. I work in a restaurant. Ben restoranda çalışıyorum. I also have a cooking show on TV. Ben ayrıca televizyonda bir yemek programım var demiş. Peki burada ne söyleyebilir? I can't make a cake. Ben kek yapamam. Yanlış. I can clean buildings. Binaları temizleyebilirim. I can. Bu yanlış. Şef binaları temizlemez. I can cook delicious meals. Ben lezzetli yemekler yapabilirim. Evet, olur. I can teach science. Ben bilim yani fen öğretebilirim. Yanlış. Yani eğer ünlü bir şefse tabii ki meals yemek. Delicious lezzetli arkadaşlar. Lezzetli. Meals ise yemek. Ben lezzetli yemekler pişiririm. Cook da pişirmek. O zaman cevabımız Ceyhan. Son sorumuza bakalım. Altıncı soru. Mr. Jason is a doctor. O bir doktor. What can he do? Ne yapabilir doktorlar? He can cut and sew fabrics. Kumaşları kesip dikebilir. He can pull out the teeth. Bu dentist olsaydı dentist diş çekerdi. Bu da olmaz. He can treat patients. Hastaları muayene eder. He can cut hair. Saç kesmez. Bu da kuaförün görevidir, hairdresser'ın. Yani hastaları, patients hasta demekti. Hastaları muayene eden kişi doktordur. Yani cevabımız Ceyhan diyoruz arkadaşlar. Şimdilik örnek sorularımız bu kadar arkadaşlar. Çalışkan Yayınları kitabımızdan 26-27. Testleri çözdük diye biliyorum. Eğer çözülmeyen arkadaşlar varsa, kitabında çözmeyenler varsa 26, 27, 28 ve 29. Testleri çözüyorsunuz. Bunları WhatsApp'tan takip edeceğiz. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Buraya da yazıyorum. 26, 27, 28 ve 29. Test ödev. Çalışkan Yayınları kitabımız, ders kitabımız. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.